Bugün bana neler hazırladın bakalım New York?
New York bir helikopterinden canlı bildiriyoruz. Plütonyum taşıyan bir Oscorp kamyonu kaçırıldı. Polis şu anda sıcak takipte.
Pekala, işimize bakalım. Kafayı kolla, dikkat et.
Sen örümcek adamsın.
Kostümden tanıdın değil mi ha? Bak, bunlar önemli olmalı Max.
Max mi? Adımı nereden biliyorsun?
E kartında yazıyor, bak burada.
Ama ben bir hiçim.
Dinle. Sen bir hiç değilsin. Sen önemli birisin. Yala bakayım. Şimdi beni iyi dinle. Sana ihtiyacım var.
Tamam.
Burada gözüm ve kulağım olacaksın. Tamam. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Yürü koçum be. Ver bakayım onu. Bu oyuncak değil.
Daha işimiz bitmedi örümcek.
Anneciğim.
Epey düşman edineceksin. İnsanlar yaralanacak. Bana bir söz vermeni istiyorum, tamam mı? Gwen'i bu işe karıştırma. Bana söz ver.
Beni iyi dinle. Sen örümcek adamsın. Bunu seviyorum. Ama Peter Parker'ı daha çok seviyorum. Anlamıyor musun? Buna değer.
Seni de kaybedemem.
Beni kaybedemezsin diye. Benle olmayacaksan... Bunun kime faydası var söylesene.
Yapamam. Özür dilerim Gwen.
Günaydın New Yorklular. Şehirde güzel bir gün olmasını umuyoruz. Şimdilik birkaç bulut var ama...
Örümcek Adam'ın daha sık görülmesi, Amerika'da suçla mücadelede yasa dışı yolların kullanılmasıyla ilgili bir tartışma başlattı.
Peki ya Örümcek Adam'a ne demeli? Dün gece Manhattan Köprüsü'nde onlarca hayat kurtardı. Telefonlarınızı bekliyoruz.
Bence Örümcek Adam olmasaydı bu şehir korkunç bir yer olurdu.
Onun verdiği zararları kim ödüyor sanıyorsunuz ha? Biz tabii ki. Vergi mükellefleri.
Bunu sen mi yaptın?
Evet.
Bu bir rüzgar gülü. Sen mi yaptın? Hadi canım. Bu inanılmaz.
Yeni gibi oldu değil mi? Seni bırakayım mı? Adın ne bakalım?
Jorge.
Jorge. Ee, ben de Örümcek Adam.
Hey, güzel kostümmüş.
Sağ ol.
Max adında bir izleyicimiz hatta. Örümcek Adam'ı tanıdığını...
Şu an çok çıplağım.
Suratına ne oldu? Kapkara olmuş.
Öyle mi?
Evet.
Aa, evet evet ben bacayı e, temizliyordum.
Ama bizim bacamız yok ki.
Hadi ya. Eğer arkadaş olacaksak bence bazı kurallar koysak iyi olur.
Bazı kurallar mı?
Evet, bazı kurallar. Bunun gibi.
Ne gibi?
Bu, <laughs> bu gülüş mesela.
Ne?
Artık bu yasak.
Ne, gülmem yasak mı artık?
Bu, bu gülüş yasak. Daha, daha sinir bir gülüş bulmalısın. Ama bu hala çekici. Ah, tamam. Ah, bu kadar yeter. Ah, çak bakalım Mike.
Evet.
Büyük John.
İyiydi.
Oh, olamaz, özür dilerim. Üzerinize sütlü kahve dökmek istemezdim. Özür dilerim, çok özür dilerim. Siz de mi? Ya, olamaz. Dur yardım edeyim. Çekil. Tamam, tamam, tamam. Dur, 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 dur.
Hey, hey!
Dur. Gel buraya. Pekala, hadi gidin koşun bakalım. Bugün de amma sakarım be.
Taksiyi durdur.
Bayan, zaten duruyoruz.
Ne geliyorsun, tamam. Kapa şunu. Seni seviyorum hayatım, benden nefret etme.
Peter!
Onların gözünde tanrı olacağım.
Kıvılcım diye tanrı ismi mi olur?
Bu sefer olmaz.
Şimdi Gwen şimdi. Hayır, Gwen, Gwen! Harry! Harry indir onu! Gwen. Hey. Hey. Gwen. Hey. Nefes. Beni bırakma, beni bırakma. Sakın ölme, sakın ölme, sakın, sakın ölme. Gwen yapma, bırakma beni. Ölme. Ben sensiz yaşayamam.